Selamünaleyküm. Camiden tekrar Ayasofya 78 bölgesinden Mühittin hocamızla konuşacağız. Yalnız inşaat devam ediyor. O yüzden biraz inşaat sesleri malumatınız normaldir o da. İnşaat hocam biraz kusura bakmayın, inşaat sesi de var.
Rica ederim olsun. Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Burası Carrières-sous-Poissy, Ayasofya Camii inşaatı. Kardeşlerimiz bir hayra baş koymuşlar burada. Yardımlarınızı bekliyoruz. En küçük yardımdan en büyük yardıma kadar sizlere ihtiyacımız var. Bizleri bu yardımda yalnız bırakmazsanız memnun oluruz inşallah. Cenab-ı Rabbül Alemin şimdiye kadar yaptığınız, yapacağınız bütün hayrınızı, hasanatınızı dergâh hizmetinde en güzel şekilde kabul eylesin inşallah. Bizleri unutmayın diyoruz inşallah. Hizmeti, buradaki yapılan hizmetleri daha önceden arkadaşlarımız göstermişlerdir mutlaka. Bir tuğla da sizin olsun diyoruz burada. İnşallah burada yapılan dualar, ibadetler amel defterlerinize bir katkı olarak geri dönecektir. Cenab-ı Rabbül Alemin hepinizden razı olsun inşallah. Rabbim ölmüşlerinize rahmet eylesin. Yardımlarınızı bekliyoruz. Kısaca bu şekilde söyleyelim.
Hocam tanışmak isterseniz. <laughs> Mehmet Usta oradan.
Evet.
Selam söyle. Canlı yayındayız Mehmet Usta. Mühittin hocam. Hocam diyor iyi yardım isteydin diyor. Artık beton ihtiyacımız var.
Evet. Beton ihtiyacımız var, demir ihtiyacımız var.
İnşaat. Buranın
Parasal ve diğer malzeme, inşaat malzemesi olarak da yardımlarınızı gönderebilirsiniz. Ama para olarak <laughs> gönderirseniz bizim için daha iyidir tabii. Burası inşallah inşaatımız devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda bitirmenin gayreti içerisinde olacağız. Allah nasip ederse inşallah.
var güçleriyle çalışıyorlar ustalarımız, kardeşlerimiz.
Arkadaşlarımız var güçleriyle aynı şekilde çalışıyor.
Allah razı olsun. Sizlerin desteğiyle hayırsever iş adamlarımızın, hayırsever büyüklerimizin, ablalarımızın sayesinde.
Bu arada sadece halktan da demeyelim de tabii memleketimizde Fransa bölgesi olarak söylüyorum. İş adamlarımız çoğunlukta sosyal medyada bizi duyan iş adamlarımız varsa direkt olarak dernek yönetimiyle kontağa geçebilirler. Bu vesileyle buraya yardımları birazcık daha fazla olursa bizler de en azından bu inşaattan erken vakitte kurtulmuş oluruz inşallah. Hem de onların hayır hasenat yapması konusunda yardımımız dokunmuş oluruz inşallah. İş adamlarımızı da aynı şekilde buraya hayır ve hasenat yapmaya davet ediyoruz. Allah Teala onlardan da razı olsun inşallah. Allah eksikliklerini vermesin. Memleketimizin insanları güzeldir. Hayra, hasenata açık olan insanlardır.
İnşallah hayırlarınızı bekliyoruz diyelim. Kısaca bu şekilde belirtelim.
Şu anda o merdivenin olduğu taraf yapılıyor hocam. Mühittin hocam. Orası merdivenler. Arkadaşların yaptığı yer merdivenler. Burası zaten çocukların Türkçe dersleri ve Kur'an dersleri göreceği yer oluyor.
Evet, sınıf olacak.
Sınıf olacak Allah izin verirse. Artık hayırlısı işte yavaş yavaş ilerliyor. Hayırsever vatandaşlarımızın ama zorluklar çekiyoruz işte maddi kaynakta zorluğumuz var.
Evet.
Yani hayırsever vatandaşlara ulaşmak gerçekten zor.
Zor. Evet.
Özellikle bu virüs bizleri çok etkiledi.
Evet.
Yani gidip de başka camilerden yardım toplayamadık. Randevularımız vardı. Başkanlarımız Allah razı olsun çok, yani başkanlarımız kabul etti. Gelin buyurun kapımız açık dediler ama biz gidemedik. Yani elimiz kolumuz bağlıydı.
Evet.
Artık bundan sonra nasip, kısmet nasıl olur bilemiyoruz. İlerisini göremiyoruz. Tefekkür ediyoruz artık. Bilmiyorum hayırseverlerden. Bu artık video nereye ulaşır bilmiyorum.
Dernek başkanlarımız da bize tabii bu konuda yardımcı olsunlar.
Ahireti
Para toplama konusunda özellikle randevu tabii biraz zor alıyoruz. Bize bu konuda da zorluk çıkartmamalarını rica ediyoruz. Biz kendilerinin uygun gördüğü bir vakitte onların derneğine gelelim inşallah. Din görevlisi olarak, dernek yetkilileri olarak gelelim, hem kendi derneklerini bir ziyaret etmiş oluruz. Çaylarını, kahvelerini içmiş oluruz. Hem de bu camimiz için, Ayasofya camimiz için yardım toplamış oluruz. Bugün tabii bir de onur günümüz aynı zamanda Ayasofya Camii'nin açılış günüydü.
tabii ki.
Bu vesileyle Rabbim o Ayasofya'yı da mübarek eylesin halkımız için, milletimiz için. Bu Ayasofya Camimizi de hayırlı mübarek eylesin inşallah. Bugün gözyaşlarıyla izledik o görüntüleri. İnşallah buranın açılışının da gözyaşlarıyla izlemek istiyoruz. Bunun için de gerçekten zorlanarak yapılan bu binayı efendim birazcık daha katkınıza, birazcık daha yardımınıza ihtiyacımız var.
İnşallah. Amin.
Yardımlarınızı bekliyoruz. Derneklerimizden randevu istiyoruz. Vermiyorlar. Bu konuya yaklaşmıyorlar. Uzak duruyorlar. Bizleri anlayışla karşılamalarını özellikle rica ediyoruz. Randevu vermelerini özellikle istirham ediyoruz diyelim.
Allah razı olsun hocam. Hocam videoyu bitirelim.
Ecmaîn için. Oldu. Duayla mı bitirelim?
Bugünkü videomuz bitirelim hocam. Hocam biz zaten cuma günleri müsait olduğumuz zaman geliyoruz işte namazdan sonra.
Duayı.
Bir duanızı alabilirsek mümkünatı varsa Allah razı olsun.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi, Burada yapılan hayır ve hasenatımızı en güzel şekilde tamamlamayı nasip eyle.
Amin.
Camimizi, ümmeti Muhammed için, buradaki milletimiz için hayırlara vesile eyle Allah'ım. Ya Rabbi, buranın bitirilmesinden senden yardım bekliyoruz. Hayır ve hasenat edecek kardeşlerimizi buraya rahmetinle yönlendir Ya Rabbi. Bizler senin rahmetine muhtacız. Senin inayetine muhtacız Ya Rabbi. Bizlere rahmetinle lütfeyle Allah'ın bütün yardımları. Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Buraya yardım etmiş olan kardeşlerimizin bütün ölmüşlerine rahmet eyle. Geleceklerine ve geçmişlerine rahmet eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi senden niyazımız şudur ki burayı da bu camimizde hayırlısıyla açmayı ve burada ibadet etmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Lillahi Teala Fatiha.
Allah razı olsun hocam. Amin.